Enflasyon en basit tanımıyla mal ve hizmet fiyatlarının genel seviyesinde yaşanan sürekli artıştır. Bu noktada önemli olan tek bir malın ya da hizmetin fiyatının artması değil, fiyatların genel bir artış gösteriyor olmasıdır. Enflasyon, seçilmiş mal ve hizmet sepeti içinde bulunan öğelerin ortalama fiyatlarının bir yıllık değişimine bakılarak hesaplanır. Enflasyon oranı tüketici fiyatları endeksi yani TÜFE ile ölçülür. TÜFE hesaplamak için örnek bir hanenin harcamaları esas alınır. Bu hanenin aylık muhtemel harcamalarına göre bir mal veya hizmet sepeti oluşturulur. Sepette yer alan ürünler harcama içindeki paylarına göre ağırlıklandırılır ve sepet fiyatının bir önceki yıla göre artış yüzdesi hesaplanır. En basit haliyle ifade etmek gerekirse talebin üretimden fazla olması, üretim maliyetlerinin artması ve tüketicilerdeki enflasyon beklentisi enflasyona neden olur. Enflasyon sonucunda paranın satın alma gücü azalır, yani aynı miktar parayla yıllar içinde daha az şey alınabilir. Gelir dağılımı bozulur ve ekonomide belirsizlik artar. Belirsizliğin artmasıyla üreticiler fiyat belirlemede, tüketiciler ise fiyatları takip etmekte zorluk yaşar. Ulusal para birimine güven azaldığından ulusal parayla yatırım yapma tercihi azalır ve vatandaşlar yabancı para birimlerine yönelebilir. Yatırımların vadesi kısaldığı gibi yatırım ve tüketim kararı sağlıklı şekilde alınamaz. Ekonomilerde beklenen yüksek enflasyon değil, fiyat istikrarıdır. Fiyat istikrarı, enflasyon oranının düşük ve istikrarlı olması anlamına gelir. Fiyat istikrarı sağlandığında ulusal paraya olan güven artar ve birikim, yatırım gibi amaçlarla kullanılır. Paranın değeri korunmuş olduğu için yıllar içinde satın alma gücü azalmaz. Ekonomideki belirsizlikler, gelir adaletsizliği ve işsizlik azalır ve faiz oranları düşer.